Aa, hatırlıyorum. Nasıl? Seviyor musun beni? 10 numara. Ablam benim, sen bir tanesin. Hepinize teşekkür ediyorum, sağ olasınız. Sevgiler, saygılar. Efendim. Ümit'im, benden bu kadar değil mi? Efendim.
Bizlerle berabermiş, kendilerine hoş geldiniz diyorum. Yine Cide Aslan Seyahat Yönetim Kurulu Başkanı sevgili
Haydi Akbayır! Allah Allah!
Bir yar sevdim Cide'den, çok da güzel harbiden. Cide'nin rüzgarları öp yarimin yüzünden. Cide'nin rüzgarları.
İşte ben böyle dualı bir insanım. Ezan okuyor efendim. Evet, ezanı dinleyelim.
Sembol İnşaat Vahdet Çakıroğlu'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yine Sembol Pastaneleri Vahdet Çakıroğlu'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sıra dışı masa sandalye Ramazan Kalaycıoğlu'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ramazan abi, sandalyeler sağlam mı acaba? Tereddütte kaldım. Denedin mi? Sağlam diyorsun. Saygın Mobilya Selçuk Saygın Bey'e katkılarından dolayı çok teşekkürler. Sezgin Sigorta Grup Murat Sezgin Bey'e, sevgili başkanımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Derinler Mobilya Selçuk Serdar Derin ve Selahattin Derin'e katkılarından dolayı çok teşekkürler. Sevim Sayar Ramazan Sevim Bey'e katkılarından dolayı yine çok teşekkür ediyoruz. Yine Saygın Tasarım Selahattin Saygın Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler. Hakcan Makina Hakkı Özcan Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Arman Dekor Aytaç Arman Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler. Yine ev ve ayakkabı Kalıp Yılmaz Ay Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Akyol Mobilya Mehmet Akyol Bey'e katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet, ver abi onu da. Makro Coffee Center Nazan Ümit Sezgin Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler. Aksoy Makine Mehmet Hüseyin Hasan Aksoy Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. İstanbul Sandalye Ceyhun Türk Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler. Özen Ağaç Torna Murat Mehmet Yeniç kendilerine katkılarından dolayı teşekkürler. Girne Alüminyum Aydın Bağlan Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Akgün Mobilya Ali Rıza Akgün Bey'e katkılarından dolayı çok teşekkürler. Kemal Turgut Kastel Kadıköy Şube Başkanı'na katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Karasiyon Yer Karayolları Ali Güler Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler. Burcu Mobilya Tayfun Türk Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Site Elektrik Mevlüt Kas Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler.
Meşhur Kastamonu Kuru Kebabı Hasan Bağlan Yaşar Akyol'a katkılarından dolayı çok teşekkürler. Uzman Elektrik Mustafa Ay Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Akgün Yetek Parça Osman Akgün'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sezgin Ağaç Torna demişler. Bahri Sezgin Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şenkal Mali Müşavirlik demişler. Ekrem Kalaycıoğlu'na katkılarından dolayı çok teşekkürler. Yine Taşçı kardeşler Cila Mahir Tahir Taşçı'ya katkılarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz yine aynı zamanda. Biliyorsunuz bu organizasyonlarda kolay olmuyor. Akgün Pompa Mustafa Yaşar, Sercan Akgün Bey'e katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Eski Mobilya'ya katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Yaşar, Sercan Akgün aynı zamanda. Sevgili yine Akder Gençlik Kollarına katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine faaliyetteler kendilerini. Sabri Usta, Sabri Sezgin Bey katkılarından dolayı teşekkürler. Akder Kadın Kollarına teşekkür ediyoruz. Ramsay Mobilya Mustafa Saygın'a teşekkür ediyoruz. Arda Tıbbi Cihazlar Mustafa Uysal Bey katkılarından dolayı teşekkürler. Akyol Kardeşler Hasan Hüseyin Yaşar Akyol'a katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Dekor Mobilya'ya Faruk Özcan Bey katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Hemen yine bakalım. Furkan Mobilya, Alaaddin Ay, Cavit Derin, yine Rekor Koltuk Hakan Derin Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Berat Mobilya mı bu? Berat Mobilya, Erdoğan ve Şeref Kurban'a katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet, başka var mı arkadaşlar? Bunlar Serdar Derin, başka yok değil mi bunlarla ilgili? Evet, bu organizasyonlar tabii ki bildiğiniz üzere kolay olmuyor. Ramazan abi ne var orada başka? Sakın yedek listeye getirme bana yani. Sanatçımızı alacağım. Şunlar. Ahmet Sargın. Evet, sevgili Ahmet Sargın'a, Ali Tekin'e, Ahmet Ay, sevgili Arif Uçkun'a, Cemil Kalaycıoğlu'na, Halim Sevim, İbrahim Akın, Mehmet Sezgin, Mehmet Tekin, Mehmet Tozan, Ali Tozan, Ersin Çakır, Hüseyin Derin, Halil Sadıç, Recep Sezgin, Ali Özçelik, Faruk Özcan, Celal Turgut'a, aynı zamanda Adem Erten'e katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hiç vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. Eğlenmeye devam diyoruz. Yine sesi ve yorumuyla güzel alkışlarınızla ben Cideli Emin'i sahneye davet ediyorum arkadaşlar.
Akbayır yaklaş yaklaş. Bir yar sevdim cideden, çok da güzel harbiden. Cidenin rüzgarları öp yarimin Yüzünden, Cidenin rüzgarları öp yarimin yüzünden. Oy gidelim gidelim, gel seninle gezelim. Seni takıp koluma, gidiyorsa gidelim. Oy gidelim gidelim, gel seninle gezelim. Seni takıp koluma, şu güvene gidelim.
Baba! Akbayır! Izmana Sadıra! Beşevler!
Sarı yazma başında, kirpikleri kaşında, seninle takılalım Cide'nin kordonunda. Seninle takılalım Cide'nin kordonunda. Oy gidelim gidelim, gel seninle gezelim. Seni takıp koluma, Dere gidelim. Oy gidelim gidelim, gel seninle gezelim. Seni takıp koluma, gel şu roça gidelim.
Oba! Allah Allah! Çayyaka'dan gidiyorsunuz. Akbayır'a. Oradan Girive'ye. Oradan Sarıca. Oradan Sadıra'ya. Izmana Beşevler.
Kordon boyu gidelim, sahili seyredelim. Sen olmazsan yanımda, ben cideyi nedeyim? Sen olmazsan yanımda, ben cideyi nedeyim? Oy gidelim gidelim, gel seninle gezelim. Seni takıp koluma, ver onuna gidelim. Oy gidelim gidelim, gel seninle gezelim. Seni takıp koluma, soğuk suya gidelim.
Haydi!
Aman yavaş, viraja takılma. Soğuk suya gidiyoruz. Oradan Çayyaka, Yalçınköy, Doğankaya, Beltepe.
Akbayır!
Evet, Koğunören. Haydi koçlar. Baba.
Yavaş!
Aman Allah'ım. Helal olsun.
Ercan Küp. Ne çalıyor be?
Ya geç kaldınız, geç kaldınız. Efendim, bu kadar mı alkış Allah'ını severseniz ya. Güneşin altında kaldık bak. <laughs> Evet, tabii ki ilk çıktım sahneye. Çünkü ezan-ı Muhammed okunduğu için çok şanslıyım. Biraz da oradan yani enerji aldım. Efendim ben öncelikle Akbayır Dernek Başkanımı, Murat Sezgin Başkanıma, Ramazan Başkanıma, yönetimine ve Akbayır Muhtarımız Talip Kalacıoğlu'na bir alkış alabilir miyim sizlerden? AK-DER adına böyle bir alkış. Bu kadar mı alkış? Allah'ını severseniz ya. Heh, güzel. Yağmur gibi maşallah. Öncelikle burayı organize yapan, sahne organizasyonu yapan Mevlüt Yılmaz abime maşallah diyorum. Bir de Samet kardeşime, Samet Yılmaz. Canım benim, Mevlüt abinin oğludur kendisi ha. Haberiniz olsun, yakışıklıdır aynı zamanda. Ve teşekkür ederim Mevlüt abi. Böyle bir tesisatı buraya kurdun. Helal olsun sana diyorum vallahi bak. Canım abim benim. Bir alkış da Mevlüt Yılmaz'a gelsin. Biliyorsunuz Mavi Karadeniz TV'de programı bitirdim. Niye bitirdim? Tabii bunu da biliyorsunuz. Ümit kardeşime ve bize destek, sponsorluk destek yapan herkese sonsuz selamlar, saygılar olsun. Allah hepsinden razı olsun. Cemal Gantarcı burada mı? Cemal Gantarcı. Dedi ki ben dedi 20 tane kalem alacağım dedi Emin'cim dedi. Evet. Cemal Gantarcı. Cemal Gantarcı sesime gel. Gerilerin, Sezginlerin damadı. Benim değerli arkadaşım o. Değerli dostum, değerli arkadaşım. Her zaman için sanatçısının, her zaman için toplumun yanındadır. Efendim sizleri seviyorum. Fazla konuşmak istemiyorum. Oraya da geleceğim. Beraber oynayacağız. Zehra. Nasılsın? Bağlan. <laughs> Evet, benim baldızımın kızı. Ümit. Pardon Ümit diyorum ya. Ümit nereden çıktı? Samet. Ver gelsin. Hadi. Yeni albüm, yeni albüm. Yeni albüm.
Aman Allah'ım. Memleketim çok güzel, özeldir inan özel. Memleketim çok güzel, özeldir inan özel. Kastamonu incisi, tatilinde sen de gel.
Bu neydi ya?
Kastamonu incisi, tatilinde sen de gel. Gidelim gidelim Kastamonu gidelim, gidelim gidelim Kastamonu gidelim. Hasretiyle yanıyorum İstanbul'a geleli, hasretiyle yanıyorum İstanbul'a geleli.
Baba! Eren Demiröz! Basın danışmanı. Baba! Samet ver coşkuyu. Haydi ellerinizi bağlamayın, oynayın ablası. Oy! Haydi!
Masmavidir denizi, upuzundur sahili. Masmavidir denizi, upuzundur sahili. Ormanı ayrı güzel, cideliyim cideli. Ormanı ayrı güzel, cideliyim cideli. Cideliyim cideli, Kastamonu cideli. Cideliyim cideli, Kastamonu cideli. Hasretiyle yanıyorum İstanbul'a geleli. Hasretiyle yanıyorum İstanbul'a geleli.
Baba! Allah Allah! Adak! Adak organizesi. Alaaddin nerede Alaaddin?
Cana yakın insanı, dürüst olur adamı. Cana yakın insanı, dürüst olur adamı. Ben veririm canımı, cideliyim cideli. Ben veririm canımı, cideliyim cideli. Cideliyim cideli, Kastamonu cideli. Cideliyim cideli, Kastamonu cideli. Hasretiyle yanıyorum İstanbul'a geleli. Hasretiyle yanıyorum İstanbul'a.
Allah Allah! Eren Demirel. Vallahi size bir alkış yapayım mı ben? Bir alkış bak. Helal olsun. Samet, flash bellekten söylüyorum istersen. Sarı yazma. Ne güzel bak şimdi oynayacaklar şimdi onu biliyorum ben. Bir de kendinizi alkışlar mısınız? Protokol. Vallahi bir şöyle bir kendinizi alkışlayın. Akbayır!
Haydi la! Allah Allah!